Oh mis. Tabii ki böyle durmayacak. Eminim 10 dakika sonra yine eski haline dönecek. <laughs> Değil mi bir tane? Herkese günaydın. Sabah sabah iş yapıyoruz. Saat 10. Melis 7.30'da kalktı. Kahvaltı yaptık. İlhan işe gitti. Bugün erken gelecek galiba. 2-3 gibi gelecek. Kahvaltıdan sonra bir evi süpüreyim, biraz temizleyeyim dedim. Toplayayım. Ama işte dediğim gibi böyle kalmayacak uzun süre, biraz sonra dağılır yine. Saçını bağlamıştım. Güzel tokalarla. O da 5 dakika durdu. Ondan sonra onlar da gitti. Ay, bugün emlakçıdan işte kesinleşecek. İyi haber bekliyorum inşallah. Hayırlısı. Bekliyoruz işte. Telefon bekliyoruz. Şey bekliyoruz. İlhan'a dedim bana hemen haber ver seni ararlarsa, çünkü bilmiyorum, bazen beni arıyorlar, bazen İlhan'ı arıyorlar. Ona göre çünkü beğendiğimiz eve beğendiğimiz evin emlakçısını arayıp kiralamak istediğimizi söyleyeceğiz 1 Ağustos'tan itibaren. Bunu istemiyorum. Öbürünü mü istiyorum? O yüzden bu hafta sonu annemlere gidiyoruz. İlhan 3 gün izinli. Cumartesi, pazar ve pazartesi izinli. 3 gün anneanneye gidiyoruz 3 gün. Ya okey, kalksın anne.
Ne arıyorsun? Bu hafta sonu bizim İlhan'la yıl dönümümüz. Pazar günü. Ayın 20'sinde 20 Temmuz. Bizim yıl dönümümüz. Ama bu sene birbirimize hediye almayacağız. Çünkü birkaç hafta sonra inşallah taşınacağız. Taşınmak çok pahalı. Bir daha yeni evin hemen şeyleri falan da ödenecek. Emlakçı, bizim emlakçıya para ödeyeceğiz. İşte bize kiracı buldu, işte sözleşmeyi falan yaptı diye. Bizim kira aldığımız evin kaporta diyorlar galiba. Kaporta. Kaportası falan var. Taşınmak işte ucuz değil. O yüzden birbirimize bu sene hediye almayacağız dedik. Annemlere gittiğimizde yine bir yemeğe çıkarız beraber. Geçenki yaptığımız gibi. Baş başa bir yemek yeriz. Bu sene öyle geçer. Öyle hediye mediye almayacağız birbirimize. <laughs> Üstünü giydirdim de altını giydirmedim daha rahat etsin diye. Zaten biraz sonra yatacak. Daracık legging giymiş. Okay, bye. Bye Melis. <laughs> Bugün 12 haftalık hamileyim. 12 hafta oldum. 3 aylık, 3 aylık hamileyim. Haftaya ikinci döneme giriyorum. Çok şükür nihayet. O günler de yavaş yavaş gelmeye başladı. Değil mi kızım? İnanabiliyor musunuz? 12 haftalık oldum. Wow. Yay! Yes. This is Han. İlhan arıyor. Alo? Aşkım? Yeah. Hey. İyi uyudun mu? <laughs> Hey. Hanımefendi. 2 saat uyudun. Maşallah. Ha? Baba gelecek şimdi. Erken geliyor baba. Ya baba gelecek şimdi. Ya. Şimdi değil ama daha yolda. Ya 10 dakikaya gelir. Okay. Gelecek şimdi. Ay. <laughs> Ne gördün? Rüyalarını anlat bakalım. Anneyi gördün mü? <gasps> Anneyi gördün mü? Kızım bu senin yatakta yürümek, koltukta yürümek çok tehlikeli. Gel. Gel gel. Hop, okey. Pis pis pis. Bak anne ne yapıyordu? Sen mi istiyorsun? Al bakalım. Al bakalım vlog yap. <laughs> Aferin. Aferin. Aferin benim kızıma. Anne bunu kaldırsın. Ben de Melis uyurken televizyon mu açtın? Kız kendi kendine televizyon açabiliyor. Nereden öğrendin? Şeyi bakıyordum. Ring slings, bebek taşıyıcılara bakıyordum, daha doğrusu kumaştan olanlara. Öyle Ergo Baby gibi değil de ben çünkü bunu bir kere anlatmıştım, çok anlattım galiba. Melis'i ben küçük bebekken aferin bir şey yapıyor sonra kendi kendine alkışlıyor. Ben Melis'i hep bebek taşıyıcılar içinde taşıdım. Küçücük bebekken kumaşın içinde taşıyordum. Benim diğer kanalımda bir videom var onu nasıl yaptığımı. Melis'i bebekken hep taşıdım. Hep öyle kumaşlar içinde taşıdım. Evin içinde, dışarıda. Melis 7 aylıkken mi ne Melis'e bebek arabası aldık. Sadece bir araba koltuğu vardı. Ben Melis'i hep taşıdım ve bu yeni bebeği de öyle taşımak istiyorum. Evde bir tane Ergo Baby var. Bir tane Marsupi Plus var. Onu da şimdi göstereyim size resimden. Ergo Baby zaten 100 defa gördünüz, onu biliyorsunuz ama Marsupi'yi Melis küçükken kullanıyordum. Ergo Baby'yi bebek 5 kilodan itibaren kullanabiliyorsunuz. Ondan küçük bebekler için pek tavsiye edilmiyor. Ben de etmiyorum öyle, daha yumuşak yumuşak şeyler tavsiye ediliyor. 5 kilodan itibaren Ergo Baby ama ben Melis 7 rahat 7 kiloydu. 6,5-7 kiloydu ben Ergo Baby kullanmaya başladığımda. Ondan önce hep Marsupi Plus ya da kumaşta kullanıyordum Melis'i. Şimdi bir tane daha kumaş almak istiyorum. Bir tane kumaş var evde. Pembe. Görmüşsünüzdür resimlerden. Facebook'ta resimleri var. Bir tane işte bir de o videodaki kullandığım kumaş. Linkini aşağı koyarım belki merak ediyorsanız. Bir tane işte pembe kumaşım var. Bir tane daha almak istiyorum. Bir kumaş. O 4,5 metre oluyor onlar. Bir tane ring sling alasım var. Ring sling de burada şeyli oluyor. Buradan halkalı oluyor. Onlar kısa mesafeli, mesela azıcık süpermarkette alışveriş yapacaksın. Mesela 10 dakikalık bir işin var. O zaman ring slingler çok rahat oluyor. Ama böyle bütün gün işte yok 2 saat falan çarşıda gezeceğim diyorsanız o zaman o kumaşlar daha rahat oluyor sırtınızda, belinizde. Hem bebek de daha rahat içinde yatıyor. Ama böyle bir 10 dakika markete falan gittiğinizde o halkalı ring slingler daha kullanışlı oluyor. Alacağım. Bu bebeği de ben sürekli taşımayı planlıyorum. Biliyorum bu bebek taşıma herkes şey yapmıyor. Herkes aynı hakkında, yani bu konu hakkında herkes aynısını düşünmüyor. Ama ben Melis'i Kızım kırma. Kumandayı yere attı. Gel bir tane. Ben Melis'i hala daha taşıyorum. Görüyorsunuz videolarda. Melis'i hayatının ilk 7 ayını sadece taşıdım. Oturmaya başlayabildiği andan itibaren ben Melis'e bir bebek arabası aldım. Ve o bebek arabasında da ilk aldığımızda da öyle çok nadir, arada sırada böyle kısa kısa oturuyordu. Şimdi bile o kadar oturmayı sevmiyor. Melis o kadar taşımayı, böyle anneye yakın olmayı seviyor ki o bebek. <laughs> Ne aldın? Gel bakayım. Gel. Ne yapıyorsun orada? Yerleri mi sileceksin? Doe je schoonmaken? Schoonmaken? Schoonmaken yap. Schoonmaken, aferin. Sil yerleri. Doe maar schoonmaken Melis. Kafasına geçirecek şimdi. Melis doe maar zo schoonmaken. Böyle schoonmaken yap. Aferin. <laughs> Aferin. Schoonmaken yap. Temizle. Aa bak baba geliyor. <gasps> Ah baba. Yavaş yavaş yavaş. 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 Ne anlattım unuttum şimdi. Melis'i çok taşıdım. Anne bebek ilişkisi, o anne bebek ilişkisini, o bağı daha güçlendirmek için bebek taşımak bence çok önemli. Bebek ve anne çok yakın oluyor birbirlerine.
Ik heb drie, ik weet niet gekregen, bedoel je?
Melis uyurken laptop'tan şey bakıyordum. Kumaşlara bakıyordum. Renklere bakıyordum. Hangi rengi alacağımı karar vermeye çalışıyorum. Melis'in bu kadar memnun bir bebek olduğu yani nedenlerinden bir tanesinin de bence o kadar çok ilk başta, ilk doğduğu anda, dünyaya ilk geldiğinde, dünyaya daha alıştığında seslere, kokulara, insanlara, hani bu dünya ne, nereye geldim, bu ne, değişik kokular, hani sımsıcık ana yuvasından ışıklı bir yere geliyor.
Wel goed gedaan. Want ik heb ook met gecontroleerd of ik niet fout gedaan.
Ben o yüzden gerçekten inanıyorum ki o ilk, hele ki o ilk ayların işte sürekli anne kucağında olması çok önemli olduğu için Melis'in de bu kadar memnun bir bebek olduğunun nedenlerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Öyle inanıyorum. <laughs> O yüzden yeni bebeği de ben çok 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 taşımayı planlıyorum. Size kumaşları göstereyim.
Bak bir tane bu var, yeşilli. Bunu beğendim. Bu normal şey kumaşı. Benim evdeki kumaştan 4,5 metre olan. Bu Ringsling ama bu kumaşı pek beğenmedim. Çok şeyli. Bak bu mesela daha güzel. Kırmızı. Bu işte dediğim gibi böyle kısa mesafeler için. Bu arada Ergo Baby benim işte evdeki taşıyıcım da kumaş çıkarmış. O yeni. Ben Ergo Baby'yi aldığımda Melis küçükken yoktu. Bu sene çıkarmışlar. Bunu da çok Ergo Baby markasını çok beğendiğim için çok iyi bir marka bana sorarsınız. Biraz daha pahalı öbür markalardan ama kalitesi çok çok daha yüksek oluyor. Bak. Bu da Ergo Baby ama burada babası taşıyor. Ergo Baby kumaşı 80 euro. Ringslingler 65 euro. Ve o uzun kumaşlar olan da onlar da 50 euro. Yani hepsi 50 euro civarı. Ergo Baby biraz daha pahalı çünkü Ergo Baby'nin markası olduğu için. Birkaç tane bunlardan sipariş vereceğim aşkım. Gelecek markete gidiyoruz. Alışveriş, yani ev alışverişi yapılması lazım. Anlatayım mı güzel haberi?
Anlat madem.
Bugün işte sabah anlatıyordum ya, emlakçıdan haber geldi nihayet. Ve evimiz 1 Ağustos'tan itibaren kiralanıyor.
Hem
Her şey tamam. Şu an sözleşme yapılıyor. Çarşamba günü sözleşme imzalanacak. Ve 1 Ağustos'tan itibaren anahtarları yeni kiracıya vereceğiz. O yüzden biz 1 Ağustos'tan önce çıkmamız lazım. Biz o yüzden de bu sabah beğendiğimiz o ev vardı ya, bütün odaları, duvarlar, her taraf bembeyaz olan evin emlakçısını aradık. Ve evi kiralamak istediğimizi söyledik ayın 28'inden itibaren diye. Ve işte şimdi bizden şey istiyorlar.
yani birkaç kağıt istiyorlar işte.
Yani bir kağıt istiyorlar işte, işveren kağıtlar falan filan. Formalite icabı işte onların hepsi şimdi toplanacak. Ona göre de sözleşme falan yapılacak. Biz de onları şu an toplayacağız bu hafta. Yani en hızlı şekilde onları şimdi ayarlamamız lazım ki her şey vaktinde bitsin. Biz de 28'inde anahtarları alabilelim. İnşallah burada da bir aksilik çıkmaz. Şimdi hemen böyle sevinmek, heveslenmek istemiyorum. Çünkü yani bu emlakçı işler gerçekten artık tecrübeli olduk bu konuda. Yani en ufacık bir şeyden bir aksilik çıkabiliyor. O yüzden inşallah her şey böyle güzel devam eder. Ve biz de artık hayırlısıyla taşınabiliriz.
Her şey de bu önümüzdeki hafta belli olacak. Her şey çok güzel geçerse 2 hafta sonra bize taşınmış oluyoruz. Şeyiz böyle tamam hani tedirginiz.
Tedirginiz.
Hani tamam ilk adımı attık, şimdi ilk adım bitti.
En zoru geçti.
Evet, en zorunu geçtik aslında. Biz kiracı bulduk, evimiz kiralandı. Şimdi bu ev olsa da, yani bu ev olsa da olmasa da biz artık 1 Ağustos'tan itibaren çıkmamız lazım bu evden. Hani şimdi bu evi de çok istediğimiz için şey oluyoruz böyle, hani tedirgin olduk. Hani inşallah bir aksilik çıkmaz da hani her şey şey olur diye. Şimdi her şey tamamlansın, biz de imzalayalım. Ondan sonra büyük bir <laughs> parti veririz galiba.
Evet.
<laughs> O zaman gerçekten yani böyle büyük bir parti olur.
Evde büyük. Büyük bir parti olur o zaman.
Hepiniz davetlisiniz. Kocaman bir parti yaparız. Ama evet, o zaman uzun zamandan beri hayallerimiz gerçekleşmiş olacak. Melis'in nihayet çok güzel bir odası olacak. Ona çok güzel pespembe bir oda yapacağım inşallah. Aferin. Tüt tüt Melis. Ha, kız senin arabanda mı var? Kim o arkadaşın?
Cici yap Melis. Cici.
Cici?
Cici. Cici.
Ay Cici yapayım de. <laughs> Ay. Ha? Açarsak korkar ama.
Ya o zaman açma. Geçen sefer açtığımızda korkmuş.
Ya geçen evet korkmuştu. Ha bak, bunlardan bir tane alırız bahçeye.
Ötmüyor mu kızım?
Artık büyüdü ya, böyle şeylerin yanından geçtiğimizde durmuyor. Arabanın içinden çıkacak, çığlık atıyor. Çıkacak. Artık büyüdü. Biliyor.
Nereye gidiyorsun?
Hı. Melis bisküvi yiyor. Ha, bunlardan bir tane verdim. Bunlar sütlü oluyor. Hı? Hoşuna da gitti. He Melis. Bayağı bir alışveriş yaptık. Süt müt. Bayağı bir şeyler aldık. Evin ihtiyaçlarını. İlhan da şimdi gitti. Arabada çanta yok. Market çantası. Çünkü hepsi evde. Evden aşağı arabaya indirmedik. O yüzden gidip almaya gitti. Hı? Yeah. Bekliyoruz, babayı ben geliyor.
Giyiyor. <laughs> Giy kızım. Hadi giy. Aferin. <laughs> Öteki taraf. Öteki taraf. <laughs> He. Ayaklarım mı üşüdü? Giyecek mi? Baba giydirsin mi?
Aferin. At. At. Nereye gidiyorsun? Sarhoş. Bir sağa bir sola. Hop bakayım. Rengarenk.